Helikopter Samandağ'da jeneratörleri indirdikten sonra buradan Hatay Şehir Hastanesi'ne geçiyor şu an. Orada depremde yaralanan iki depremzede alınacak ve Adana'daki hastaneye sevk edilecek. Evet, şimdi yaralı depremzedeler burada helikoptere bindirilecek ve Adana'ya sevk edilecek. Gördüğünüz gibi iki tane yaralımız burada Adana'dan gelen helikoptere yerleştiriliyor ve acil olarak Adana Şehir Hastanesi'ne götürülecekler buradan. Hatay depreminde yaralanan iki yaralımız burada gelen helikopterlerle, sahil güvenliğin helikopteriyle şu an Adana'ya doğru yola çıkacak. Sahil güvenliğe ait helikopterler. Hatay'daki depremde yaralanan iki vatandaşımız şu an Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın helikopteriyle Hatay Şehir Hastanesi'nden alındı ve Adana Şehir Hastanesi'ne sevk ediliyor.
Helikopter Adana'ya indi ve işte ambulanslar burada o yaralıları alacak ve Adana'daki hastaneye sevk edecek.